Burada
Ne yapıyor lan baban? Şaşkın bu ya.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oh. Oh. Oh.
<laughs> Bir de yutuyorsun sonra. <laughs> Efe. Şebek. <laughs> Ne yapıyorsun Şebek? <laughs> Bir de bakıyor.
Öf Levent ya. Azıcık önünü şeyle koysana.
<laughs> Bir de filme bakıyor bak beni çekiyor diye. <laughs>
Kapatma ağzını. Ağzını kapatma diyorum sana. <laughs>
Suyu çok suyu.
Ah, tamam hadi kapatıyorum.